And imagine a utopia. My head, I'm gonna live inside the upside.
Herkese merhaba değerli Bal Gibi Futbol ailesi. Arkadaşlar bugün transfer gelişmeleriyle karşınızdayım. Biliyorsunuz ara transfer dönemi artık sona erdi. Bundan sonraki süreç sezon sonu transfer dönemiyle devam edecek. Şu anda da takımlar sezon sonu için çalışmalarına başladı. Galatasaray'da alacağı oyuncuların yanında arkadaşlar göndereceği oyuncularla ilgili de şu anda görüşmelere başlamış durumda. Galatasaray teklifler zaten sezon başında ve sezon ortasında gelmişti. Ancak sezon sonu içinde bazı takımların planlamaları var. Bunlar kulaktan kulağa dolaşan bilgiler. Biz de bu haberleri derledik sizin için. Galatasaray'ın sezon sonunda göndermeyi planladığı birkaç tane oyuncu var. Bu oyunculardan iki tanesini bugün işleyeceğiz. İki tanesini de bir sonraki videomuzda işleyeceğiz. Bu iki isim arkadaşlar Victor Nelsson ve Sacha Boey. Nelsson için sezon başında Sevilla'nın önemli bir ilgisi olmuştu. Sevilla sıkı bir şekilde takip edip Galatasaray'a resmi teklifte bulunmuştu. Son resmi gelen teklif on beş milyon euroydu. Ancak Galatasaray bu teklifi kabul etmedi. Çünkü Galatasaray on iki milyon euro gibi çok komik bir rakama Marcao'yu satmıştı. Her ne kadar şu anda Sevilla'da forma şansı bulamasa da Marcao Galatasaray'ın en iyi defans oyuncularının başında geliyordu. Galatasaray'ı geçen sene belki de ligde tutan oyuncuların başında Marcao geliyordu arkadaşlar. Çünkü on üçüncü bitirmiş bir takımdan stoper alıyorsunuz. Böyle bir cesarete giriyorsunuz. Demek ki bu oyuncu çok çok iyi bir oyuncu. Marcao'nun da on iki milyon euroya gitmesi gerçekten Marcao'nun tutumundan dolayı olmuştu. Galatasaray yine aynı duruma düşmemek için Nelsson'u ikna ederek Nelsson'un takımda kalmasını sağladı. Galatasaray Nelsson şu teklifi sundu sezon başında. Sezonun sonuna kadar bizimle dur, beraber şampiyonluk yaşayalım. Marcao da Nelsson da iyi oynamalarına rağmen bir şampiyonluk görememişlerdi. Galatasaray'da bu sezonda kal, beraber şampiyon olalım. Daha sonrasında hem sen daha fazla para kazan hem Galatasaray daha fazla para kazansın diyerek Erden Timur ve yönetimi ikna etmişti arkadaşlar. Nelsson da Galatasaray'a sadık kaldı. Normalde ne kadar gönlü seviyeye gitmekten yana olsa bile gitmek istemedi. Galatasaray'da kalmayı tercih etti ve Galatasaray'da da şu anda defansın bel kemiği, özellikle Abdülkerim de geldikten sonra orada çok iyi bir ikili oldular ve Galatasaray'da üzerine koyarak devam ediyor. Yani bir gerileme söz konusu değil. Bazı oyuncuları satmadığınız zaman pişman oluyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz Trabzonspor'da Abdülkadir Ömür'e çok önemli teklifler gelmişti. on beş yirmi milyon euroları bulan teklifler gelmişti. Satılmamıştı o zaman. Sonrasında bir sakatlık ve bambaşka bir Abdülkadir'e dönüşmüştü. O zaman da çok pişman olmuştu başkan ve yönetimler. Bundan dolayı Galatasaray pişman da olmak istemiyor. Elinden çıkarmak da istiyor ancak istediği değeri de bulmasını istiyor oyuncunun. Çünkü oyuncular gerçekten kaliteli oyuncular. Nelsson şu anda Avrupa standartında yirmi üç yirmi dört yaşında Danimarka milli takımını terleten ve Avrupa'nın hangi takımında olursa olsun, hangi takımında olursa olsun çıkış maddesi otuz kırk milyon eurodan aşağı olmayacak bir oyuncu. Ancak tabii ülkemizin şartları var. Ülkemizde bir oyuncu çıkarken Avrupa'dakine göre daha ucuza gidiyor. Bunu da kabullendiğimiz zaman yine de yirmi milyonun altına gitmesi bana da abes geliyor. Peki Galatasaray'ın düşüncesine Nelsson'la ilgili. Galatasaray zaten Nelsson'un sözleşmesine maddeyi eklemişti arkadaşlar. yirmi beş milyon euro şu anda Nelsson'un Sözleşmesinde çıkış payı var. Yani yirmi beş milyon euroyu nakit getiren birisi veyahut da taksitle Galatasaray'ın anlaşma durumuna bağlı getirdiği zaman, teklifi koyduğu zaman direkt Nelsson'u alabiliyor zaten. Ancak Galatasaray bu konuda biraz esnek de davranacak. yirmi milyonla yirmi beş milyon euro arasında Nelsson'un takımdan gitmesine kesin gözüyle bakılıyor. Çünkü Nelsson da artık sıçrama yapmak istiyor. Galatasaray'da iki yıldır verebileceğinin maksimumunu verdi. Galatasaray tabii ki önümüzdeki yıl büyük ihtimalle Avrupa'da da oynayacak. Ancak Nelsson bu noktada sıçrama yapmak istiyor ve gitmek istiyor. Özellikle Sevilla'nın ilgisi vardı. Ancak son günlerde arkadaşlar Milan'ın Galatasaraylı oyuncularla ilgili çok fazla bir baskısı var. Gözlemcilerini Galatasaray maçlarına göndererek arkadaşlar bundan sonraki süreçte izleyici belli başlı oyuncular var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Victor Nelsson, bir tanesi Lucas Torreira, bir tanesi Icardi, Paris Saint Germain'den almak istiyorlar ve diğeri de Kerem Aktürkoğlu. Yani şu anda dört beş tane oyuncusuna talip Milan ve defansında yaşadığı, özellikle kariyerinde yaşlanmasından dolayı defansında yaşadığı o olumsuz durumu dağıtmak için orayı gencecik bir gelecek vadeden oyuncuyla kapatmak istiyor ve Galatasaray'dan Nelsson'a talip olmuş durumda şu anda sezon sonu için yirmi beş milyon euroyu da gözden çıkarmış durumda arkadaşlar. Kulislerde dolanan bilgi Milan'ın Nelsson için yirmi beş milyon euro önereceği. Tabii ki bu yirmi yirmi beş arasına da bitebilir. Ancak Galatasaray'ın yirmi milyon euronun altına satmayacağını kesin bir dille söylememiz gerekir. Şu anda iki rakip var Nelsson için. Sevilla ve Milan. Bu ikisinden birine ben sezon sonunda transfer olacağını düşünüyorum. Bu iki takımdan bir tanesine değerli arkadaşlar. Şimdi diğer ismimize geçelim. Galatasaray'da sezon başı kamplara katılmadan direkt takıma katılmıştı. P A F takımından katılmıştı. P A F takımında idmanlara çıkıyordu. Ancak ona rağmen herkesin beğenisini kazanan Sacha Boey. Gerçekten muhteşem bir oyuncu. Her oyunda, her maçta üzerine koyarak devam ediyor ki ülkemizde de diğer ülkelerde de Avrupa'da da şu anda bek sıkıntısı var. Hem sol bek hem sağ bek yetişmiyor çok fazla. Yetişenler de şu an eskisi gibi Dani Alves gibi, Marcelo gibi eskisi gibi tat vermiyor arkadaşlar. Bundan dolayı şu anda bek sıkıntısı varken yirmi üç yaşında gencecik bir oyuncu, Fransız, Fransız olması, Fransız menşeli olmalısı da gerçekten ilgi çekici bir nokta. Bu noktada Dubois'ı bile yedek bırakan bir oyuncunun Avrupa'da forma şansı bulması tabii ki de zor tahmin edilecek bir şey değil. Yani Alexander Arnold'a saçları da benziyor, fiziği de benziyor, ten rengi bile benziyor. Böyle bir oyuncunun Avrupa'da oynamaması zaten çok zor bir ihtimal diyebilirim arkadaşlar. Peki Boey için şu anda teklifler ne durumda? Boey için özellikle Portekiz ekiplerinin bir ilgisi var. Sezonun başından beri Portekiz ekipleri Boey'i üstüne basa basa izliyor ve istiyorlar. Bunun nedeni de Portekiz ekipleri biliyorsunuz Benfica, Sporting Lisbon gibi ekipler genç oyuncuları, gelecek vadeden oyuncuları alırlar ve yüksek bedellerle satarlar. Yıllardır böyle bir planlamaları var ve tutturarak ilerliyorlar. Her oyuncu da tutturuyorlar arkadaşlar. Aldıkları yani dokuz oyuncu alıyorlarsa altısını kesinlikle geliştirip yetiştirip satıyorlar. Boey'e de bu şekilde bakıyorlar. Avrupa'nın önde gelen beklerinden birisi olacağını düşünüyorlar ve Sporting Lisbon sürekli Galatasaray'ın kapısını yokluyor. Kapıyı aşındırdı diyebiliriz. Sezonun başında ısrarla istemişti ancak Galatasaray bu sezon bek sıkıntımız var vermeyeceğiz diye Resti çekmişti. O zaman konuşulan miktar altı milyon euroydu arkadaşlar. Galatasaray on milyon istemişti. Sporting Lisbon altı milyon euro vermişti ve anlaşma an meselesiydi. Hatta biz sezon başında Boey'in gittiğini düşünmüştük. Boey satıldı diye haberler bile yapıldı. Ancak Galatasaray son anda frene bastı ve biz Boey'i satmayacağız dedi. A kadroya aldı. A kadroda Boey birdenbire o kadar fazla gelişti ki, o kadar kendini gösterdi ki gerçekten şu anda Galatasaray'ın ana kemik kadrosunun en önemli oyuncularından bir tanesi oldu. Fiziği çok iyi. Fiziği Avrupa'yı kaldıracak bir düzeyde. Fiziği Avrupa'da üst düzey takımları kaldıracak bir düzeyde. Yani Manchester United'dan, Manchester City'den bekleri karşılaştırdığımız zaman gerçekten Boey orada sırıtmayacak bir oyuncu. Bundan dolayı Galatasaray'da bunun bilincinde olduğu için ederinin altına vermeyi istemiyor. Boey için arkadaşlar Sporting Lisbon teklifini altı milyon eurodan on milyon euroya yükseltti. Şu anda Sporting Lisbon'un yazılı olarak ilettiği teklif Galatasaray'a on milyon euro, hatta devre arasında geldi bu teklif. Çok fazla dillendirilmedi. Ancak Galatasaray bu teklifi elinin tersiyle itti. Peki Sporting vazgeçti mi? Kesinlikle hayır. Sporting Lisbon hala ısrarla Boey'i istiyor arkadaşlar. Boey'in gelmesini istiyor. Boey'den çünkü yirmi otuz milyon euro kar amaçları, beklentileri var. Biraz daha tekliflerini yükseltecekler. İlk akla gelen teklif on iki on üç milyon euro düzeyinde. Galatasaray'ın isteyeceği teklif ise tabii ki sağ bek, bir forvet gibi, bir on numara bölgesi gibi pahalı olmuyor. on altı milyon euro civarına Galatasaray bu transferde Boey'in gitmesine izin verecek. Yani Galatasaray'ın iki oyuncu için, Boey ve Nelsson için toplamda isteyeceği miktarın otuz beş milyon euro ile kırk milyon euro arasında olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Paket halinde bu iki oyuncu sattığı zaman otuz beş ile kırk milyon euro arasında bir gelir hedefliyor Galatasaray. Peki Galatasaray bu iki oyuncunun maliyeti neydi? yedi milyon euroya Nelsson geldi. bir milyon euroya da Boey geldi arkadaşlar. sekiz milyon euro. kırk milyon euroya sattığını düşünürsek sekiz milyon euro maliyet, toplamda Galatasaray'ın kasasına kalacak rakam otuz iki milyon euro. Gerçekten uzun zamandır Galatasaray'ın kasasına bu şekilde para girmiyordu. Erden Timur ve yönetimiyle birlikte şu anda Galatasaray Transfer Komitesi şaha kalkmış durumda. Sezon sonunda Lucas Torreira, Zaniolo gibi oyuncular da satılacak arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da Torreira ve Zaniolo'yu izleyeceksiniz. Galatasaray, Sporting Lisbon, Benfica, Ajax gibi böyle bir model geliştirdi şu anda. Kar etme amaçlı, futbolun ticaretine yönelme amaçlı. Çünkü futbolun ticareti çok önemli. Futbolda ticaret yapmazsanız batıp gidersiniz ve hiçbir geliriniz olmaz. Galatasaray buna yöneldi. Gelecek vadeden oyuncuları alıp güzel kadrosuyla da parlatıp Avrupa'ya sunmayı hedefliyor şu anda. Bakalım Nelsson ve Boey sezon sonunda bu tahmin ettiğimiz takımlara gidecek mi? Şimdilik beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Daha fazla video için ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ücretli şekilde destek olmak isterseniz de hemen yanında katıl butonu var. Katıl butonundan da cüzi bir miktarda kanalımıza destek de olabilirsiniz. Like ve yorumlarınız benim için çok önemli. Kendinize şimdilik çok iyi bakın.